Kasabadan bir görüntü. Adamlar evi nasıl yapmış öyle ahşaptan. İnsan şurada yaşlanmaz. Ben burada yaşasam bir on yaş gençleşirim. Ölmez herhalde insan burada. Şöyle yaklaştırayım. Dağlar çok dikkatimi çekiyor. Muhteşem bir yapıya sahipler. Çok heybetli duruyor. Bana yüceliği temsil ediyor. O hissi veriyor. Karşısı kar. Dağların şurada zirvesi tam gözükmüyor. Buluttan dolayı. Sis çökmüş. Muhteşem. İsviçre'de bir kasaba veya ilçe diyebileceğimiz bir yerde yürüyüş yapıyoruz.
Tam ağzına soktum.
Azmoos diye bir bölge. Dağ sıfırdan tahmin ediyorum üç bin metre vardır. Çok yüksek. Ve karşı dağa bakın. Dağların üzeri kar. Yaklaştırıyorum. Şu dağ da çok heybetli duruyor. İsviçre gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Avusturya'dan daha güzel. Yeşillik açısından. Ben bu turda şunu gördüm. Doğudan batıya doğru geliyorum. Batıya doğru geldikçe Avrupa ülkeleri daha da gelişiyor. Deniz kenarındaki ülkeler de gelişmiş durumda fakat Orta Avrupa geri kalmış durumda. Özellikle Slovakya'dan aşağısı.